Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden son bölümle devam ediyoruz. Bu bölümde iş insanı Figen Kıran Alper bizlerle birlikte olacak. iki bin yirmi beş yılı yaz sezonu modasını konuşacağız. Hangi renkler trendde, özellikle kesimlere bakacağız, elbise kesimlere, bir yandan hem sokak tarzını hem de abiye kıyafetleri konuşacağız. Aksesuarlar da yine gündemlerimizde olacak ama öncelikle konuğumuza günaydın ve hoş geldiniz diyelim.
Günaydın, hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi dolu dolu bir yaz sezonu kapımızı çalmaya başladı. Tabii biraz daha belki sizlerde sezon erken açıldı, daha erken gelmeye başladı ama iki bin yirmi beş yılı yaz sezonunda öne çıkan renkler, o palette neler var sizlerden duyalım. Her sezon farklı renkler çünkü gündemde oluyor. Peki bu yılın modası nedir?
E, yazı soft renkler sardı. Pudralar, e, buz mavisi, mint yeşili. Yani çok soft renkler gidiyor takımlarda, abiyelerde. O kadar güzel renkler var ki alışık olduğumuz böyle koyu renkler değil de çok açık soft renklerle devam edeceğiz bu yazı.
Evet. Aslında yazın bu renklerin daha tercih edilmesi sıcaklık açısından da insanları da daha rahat ettiriyor galiba. Koyu renkler bazen e, güneş sıcağı altında çok da uygun olmayabiliyor. Herhalde biraz da bu mu modaya yön verdi?
Kesinlikle ama her yaz değişiyor. Geçen yazla bu yazı e, aynı değil. Her şey farklı. O kadar değişiyor ki mesela geçen yazdaki bulunan renkler bu sene yok. Bu sene çok daha farklı.
Neler vardı geçen yıl?
Geçen yıllar daha koyu, nasıl diyeyim, parlak renklerdi. Saks renkleri, yeşiller, zümrütler, koyu pembeler. Ama şimdi her şey soft. Bu yaz her şeyde, ayakkabıda, çantada, kıyafette softla gidiyoruz.
Peki bu dönüşüm sizce neden oldu? Yani arada bir baktığınızda sadece bir kış sezonu var.
Aslında bence özlemle alakalı galiba. Yazı çok özledik bu, e, yani bekliyoruz da. O yüzden e, bilmiyorum ama gerçekten çok güzel renkler.
Hı hı.
Hiç hayatımızda olmayan değişik e, açık renkler bu sezon raflarda yerini aldı.
Evet. Peki sokak modasında bu yıl en çok hangi parçaları göreceğiz?
Çok fazla jean var. Yani kot, tişört, spor ayakkabı. Ya, e, şöyle biz eskiden payetli ürünü sadece düğünlerde giyerdik. Şimdi öyle değil. Günlük hayatta da çok fazla kullanıyoruz süslü ürünler. Mesela kotun üstüne klasikleştiriyorlar. O kadar güzel şeyler var ki alışılagelenden çok daha farklı bir moda var bu sene.
Evet. Şimdi aslında oradan şuraya da gelelim. Yıllar öncesinde mesela takım elbiselerin altına erkekler özellikle kunduralar tercih edilirdi. Bir dönem geldi ki, ki o dönemlerde spor ayakkabı giyilseydi muhtemelen e, takımların altına belki de eleştirilirdi ama şu an o kadar normal oldu ki dediğiniz gibi işte jeanlerin üstüne de o pullu payetli belki de daha farklı şekillerdeki ürünler de artık tercih edilebiliyor.
Gülünür.
Peki bu neye göre şekillendi? Ee, insanların isteği mi ya da e, belli bir grup tarafından mı belirleniyor?
Şimdi biz pandemide alıştık galiba spor giyime.
Hı hı.
Ee, Çok fazla dolabımızda yer aldı. Pandemiden sonra gerçekten elbiselerin altına spor ayakkabı vardı ama bu kadar çok yoktu.
Evet.
Şimdi günlük hayatımızda çok yeri var spor giyimin. Ee, ama normal siyah düz bir elbisenin altında da spor ayakkabı görebiliyoruz. Özellikle erkeklerde çok, değil mi? Çok dikkat çekti bu.
Evet.
Spor ayakkabı takımın altında ah olmaz. Düğüne bile artık spor ayakkabı
Yıllar önce öyle derdik biz yani ama şu an çok normalde geliyor.
Düğüne bile takım elbiselerin altında spor ayakkabı giyilip gidilebiliyor.
Evet, çok da değişti artık. Peki yine de iki binlerin esintisi hala devam ediyor mu? Şimdi yirmi beş yılı geride bıraktık iki binlerin başına baktığımızda. Hala da o esintileri görebiliyor muyum modada?
Görmez olur muyuz? Her şey aslında bizde bir kalıyor. Moda diye dolabımızı boşaltmıyoruz. Modayı tabii ki takip ediyoruz. Tabii ki modayla ilgili birçok şeyi dolabımıza ekliyoruz ama eskiyi de unutmuyoruz.
Hı hı.
Onlardan gelen alışkanlıklarımız var yani. Moda diye tarzımız olmayan bir şey de giymiyoruz. Yakışanı giymeyi tavsiye ediyoruz. Çünkü çok değişik tarzlar var moda deyince. O yüzden vücudumuza, tarzımıza uyan şeylerden vazgeçmek zor.
Evet, özellikle kadınların böyle bir de favori parçaları olur. Yıllar geçse de üzerinden o favori parçaysa yine de giyilir değil mi?
Kesinlikle.
Bunu da görebiliyoruz gardıroplarda.
Çok çok fazla. Vazgeçemediklerimiz var. Mesela bir modeli aldıysak bunun renklerini de alırız. Beğendiysek <laughs> beğenelim yeter ki.
Evet.
Ee, bir de vazgeçmeyiz. Mesela o eski şey, e, bu pantolonum eskidi çok giydim ama bundan istiyorum. Yani değişikliğe çok da açık e, değiliz. Alışkanlıklarımızdan kolay kolay da vazgeçemiyoruz.
Evet, rutinlerimiz önemli. Yazlık elbiselere baktığımızdaysa renkler ve kesimler nasıl yazlık elbiselerde?
Yine rengarenk. Rengarenk ama yine de net renkler değil. Yani koyu sakslar falan değil. Yine soft renkler, abiyelerde, e, pantolonlarda, bluzlarda, her şeyde bu sene daha soft renkleri, pudra renkleri görüyoruz. E, çok güzel rengarenk oluyorlar. O kadar tatlılar ki. Yani siyah hiç kimse tercih etmiyor. Var yine gençler tercih ediyor, tam tersine. Eskiden böyle hani yaş geçince yapardık ya, siyah giyelim, e, siyah bize siyah yakışır.
Evet.
Hayır, tam tersi. Gençlere mesela renkli giydiremiyorsunuz. Ben şu anda tam mezuniyet dönemindeyim. Abiye mesela ışıl ışıl şeyler sev, isterler diye düşünüyorsunuz. Pembeler, sakslar, yeşiller, e, morlar.
Evet.
Ama ne yapıyorlar? Siyah tercih ediyorlar. Onların tarzı da çok farklı. <laughs> Yani onun önüne de geçemiyorsunuz.
Onların kendilerine göre bir modası var diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle. Mesela nişanda, sözde biz e, son üç yıldır beyaz e, renkten başka hiçbir şey veremiyoruz. Bana çok hala gelene söylüyorum. Yani neden? Yani beyazı zaten sürekli giyeceksiniz.
Düğünde giyeceksiniz, evet.
Ama yok. İnanın e, elli tane mi sattık mesela? E, abiye verdik söze, nişana. Üç tane pudra vermişsinizdir.
Hı hı. Ki pudra da çok aşırı renkli de değil, yine soft dediğiniz renklerden biri.
Veya başka renk. Evet, evet, evet. Beyaz, o kadar beyaz gidiyor ki midi boy, uzun, kısa ama beyaz.
Hı hı. Yine de vazgeçilmez renklerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz yıllarda oversize parçalar gündemdeydi, revaçtaydı. Bu yılda yine benzerini görebilecek miyiz?
Evet, o vazgeçilmemiz. Yani dolabımızda her zaman herkesin olması gereken yani bir parçadır. Olmazsa olmazımız. Yani çok fazla dolabı onunla dola, doldurmuyoruz ama yine de vardır herkesin dolabında. Penye olarak, kot olarak, kaban olarak.
Yani yine de var bunlarda.
Evet.
Şunu da soracağım. Şimdi e, tek tek parçaların yerini artık yavaş yavaş takımlar almaya başladı. Altlı üstlü takımlar. Bunları bu yılda görecek miyiz?
Emm, eskiye nazaran daha az aslında. Takım takım değil de kot üzerine ceket mesela.
Hı hı.
Eee, renkli kot, beyaz kotun üzerine, siyah kotun üzerine.
Hı hı.
Hani takım takım böyle resmi yerlerde evet olabiliyor ama günlük hayatta tercih edilmiyor. Günlük hayatta, eee, spor şık tercih ediliyor.
Evet.
Yani renge renk değil ama mesela Kesinlikle.
Zıt renklerin belki de oluşturduğu bir ahenk.
Hem daha spor hem daha şık, eee, daha tatlı duruyor.
Hı hı.
Ama resmi yerlerde veya özel, eee, günlerde tabii takıma takım isteniliyor.
Evet. Şimdi takım derken de bir de tabii e, hep bizler ceket algılıyoruz ama bir yandan mesela özellikle sizlerin de son günlerde paylaştığı böyle spor takımlar da var. E, e, tişört ya da işte farklı şekilde e, kombinlenen takımlar da var. Onlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi takım deyince eşofman takımı var, bluz pantolon var, eee, yelek pantolon var.
Evet.
O kadar çok takım dediğim her şeyi, yani kombin aslında güzel bir kombin. Mesela, e, takım dediğimde altı lacivert, üstü de lacivert olacak diye bir şey yok. Mesela altına eşofman altı var, üstünde de siviti var.
Hı hı.
Buna da takım diyoruz biz. Eee, çok fazla ya. Es yani şey yapardık, reyona girdiğimizde eskiden şunu şununla kombin ederiz, bunu bununla. Ama artık firmalar öyle değil. Ne yapıyor? Pantolonu yapıyor, eteğini yapıyor, yeleğini yapıyor, ceketini yapıyor. O kadar güzel kombin yapıyor ki müşteri senden ne isterse onu alsın.
Evet.
Kısa ceketini yapıyor, uzun ceketini yapıyor, bluzunu yapıyor. Diyor ki sen sunum yap, neyi içinden almak isterse onu alsın diyor.
Evet.
Yani herkes tarzına göre. O yüzden, e, gerçekten bu konuda çok rahatız. Yani pantolon giy- giymek isteyene pantolon, etek tercih edene etek. Yani bunu uzun ceketle giymek isteyene uzun, kısa ceketle giymek isteyene kısa ceket alternatifimiz mevcut.
Evet. Peki gece şıklığı isteyenler, şimdi artık yaz sezonu geldi. İşte sizin de bahsettiğiniz gibi düğünler, nişanlar, fuarlar vesaire pek çok etkinlikler, davetler olacak gece saatlerinde, akşam saatlerinde de. Peki gece şıklığında tercih edilen ürünler neler olacak bu yıl?
Yine elbise. Yani çok rahat oluyor. Tek ayakkabıyı tak, elbiseyi geçir git.
<laughs>
Yani biz seviyoruz elbise işini. Tabii elbisenin yanı sıra da, e, çok güzel şeyler var, takımlar var. Yelekler, pantolonlar, bluzlar, yani, e, alternatifi o kadar çok ki.
Gece hayatı deyince eskiden hep bir elbiseydi. Şimdi öyle de değil, şık bluzlar var. O kadar tatlı ki istediğiniz tarzda, istediğiniz modelde. E, altına bir cinle bile çok güzel yapıp, yapılabilecek kombinlerimiz mevcut.
Hı hı. Şimdi özellikle aksesuarlara da girecek olursak çantalar ön plana çıkıyor. Bu yılın modası çantada nedir?
Ya çanta çok zevke dair. Mesela küçük çanta moda olabilir ama ben kullanamam.
Hı hı.
Yani çünkü bizim alışkanlıklarımız, o çantaya cüzdanı koyacaksın, telefonu, gözlüğünü koyacaksın.
<laughs> Evet. Her şey sığacak bir de.
Evet, o yüzden herkesin tarzına göre çanta, e, tabii moda olan şeyler var ama herkesin tarzına göre de modeller mevcut olmak da zorunda.
Hı hı.
Renk de, mesela bu sene e, soft renkler moda diye sadece soft renkler çıkmıyor. Tümü çıkıyor ama içinden en çok satılan modaya uygun modeller gidiyor. Ama herkesin tarzına göre ürünler piyasaya sürülüyor, oluyor raflarda.
Evet. Peki renkte de yine orada da soft'u mu göreceğiz?
Evet, açık renkler yazın gerçekten, e, mesela siyah o kadar durağana geçiyor ki o çantaların hepsi kalkıyor, soft renkler gidiyor. Yani beyaz özellikle bej, gri çok kullanılıyor. Bütün kombinlere de çok güzel oluyor. Özellikle bej rengi. Ben çok seviyorum. Ayakkabıda da çantada da bej rengini istediğiniz renge takın.
Hı hı.
Yani sen her şeyle, e, siyah, lacivert elbisenin altına giyin bej ayakkabıyı, hiç sırıtmıyor.
Her şeyle kombinlenebiliyor.
Çünkü teninizle bütünleşiyor ya. Yani başka bir şey kombine ihtiyacı yok bej renginin. O yüzden benim olmazsa olmazım, siparişleri verirken de en çok tercih ettiğim bej rengi.
Evet. Tabii bununla birlikte yaz sezonu içerisinde terlikler, sandaletler ve ayakkabılar da ön plana çıkıyor. Bunda moda nedir?
Ya, e, bunda da çok şirin, sivri uçlu, böyle minik topuklu, öyle topuklu, yüksek topuklar, dolgu topuklar yok.
Hı hı.
Minik topuklu, böyle sivri uçlu, arkası açık ayakkabılar, terlikler yine minimal. Yani o kadar, e, şey ki şık ama gösterişli terlikler, ayakkabılar çok moda bu sene.
Evet. Şimdi biraz takıdan da sormak istiyorum. Tabii ki elbiselerin, işte diğer aksesuarların tamamlayıcısı da takılar oluyor. Takılarda yine goldlar revaçta olacak mı bu yıl?
Hem de iri iri goldlar, böyle iri, e, o kadar güzel.
<laughs> Ben buradayım diyen.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Aslında sade bir bluz giyiyorsunuz ama takılarla o kadar güzelleştirebiliyorsunuz ki. Yani atıyorsunuz iri bir küpe, o kadar şık, o kombinin tamamı. Mesela yapıyorsunuz makyajı, giyiniyorsunuz, bir şey eksik. Bayağı bir eksik yani.
Hı hı.
Takılar olmadan olmaz kadınlar için.
Ama büyük olacak bu sezon. Öyle ince tasarımlar değil yani.
Evet, bu sene değil, kibar, böyle naif olanlar değil de iri iri, e, boynumuzda da kulağımızda da çok iri takılar mevcut.
Evet.
Şapka olacak mı? Şimdi dönem dönem şapkayı da sıklıkla görebiliyoruz. Bu hasır şapkalar da olabiliyor ya da mesela kot da olabiliyor, bazen kumaşına göre değişiklik gösteriyor ama aksesuarlar içerisinde şapkayı da bu yıl görecek miyiz?
Şapka spor giyinen herkesin zaten vazgeçilmezi. Spor seviyorsa, yani spor giyinmeyi seviyorsa günlük hayatta aslında ceketin üstüne bile takılabiliyor.
Hı hı.
Ama yine de bunu çok spor giyinen kişiler tercih ediyor. Yani, em, ceket üstünde de, kotun üstünde de, eşofmanın üstünde de aksesuar olarak şapkamız vazgeçilmemiz.
<chuckles>
Yani pazar günleri dışarı çıkarken mesela çocuklarda da, e, güzel bir aksesuar şapkada.
Evet. Hı hı. Şimdi peki gardırobun bu yaz olmazsa olmazı diyebileceğiniz ürünü var mı? Kesinlikle her kadının ya da erkeğin gardırobunda bu parça kesinlikle olmalı diyeceğiniz.
Yani yazın ince tensel kotlar olmazsa olmaz. Ya kot çok rahat oluyor. Hem, e, yaza çok uygun hem de sizi bunaltmıyor. İnce, e, tensel kotlar bence herkesin dolabında hem erkekte hem kadında kurtarıcı oluyor.
Hı hı. Hem erkekte hem kadında yani. Hı hı. Peki size göre tamamen kişisel görüşünüzü soracağım. iki bin yirmi beş yılının yaz modasında en dikkat çeken parça hangisi?
Bence pudra.
Size de hitap eden.
Pudra rengi. Bence bütün raflarda, çantada, ayakkabıda, takıda, giyimde pudra rengi bütün rafları alacak.
Evet.
Ve en çok, e, on, on dört yıldır bu işi yapıyorum. Hayatımda bu kadar pudrayı bir arada görmedim. Bu kadar pudraya da ilgi görmedim.
Evet.
Çok güzel oldu bu sene bence.
Tam tersini de soracağım. Peki ya moda bu ama bana çok uygun değil dediğiniz parça var mı bu sezonda?
Ya, e, ben de şimdi bu sene payetli ürünler günlük hayatta da çok fazla var.
Bana hitap etmiyor diyebileceğiniz. Hı hı.
Taşlı kotlar, e, çok çok fazla var. Ama ben şey, ım, keten ürünü yazın olmuyor. Yani çok kıvrışıyor, çok... Yani gerçekten ilk giydiğiniz hava bana hiçbir zaman uymuyor.
Evet.
Çok seviyorum.
Oturduğunuzda doğru çok çabuk kırışabiliyordu herhangi bir noktada.
Evet. Günlük hayatta kullanmak için değil ama mesela bir yemeğe gidip geri dönmek için evet okey. Ama günlük hayatta ben
Keten taraftarı değilsiniz.
değilim.
Yani şöyle aslında yaz içerisinde belki o işte kumaşın hava alması rahatlatabiliyor insanı ama kırışıklık noktasında çok haklısınız.
Çok zor.
<chuckles>
Yani gerçekten hani giyilmiş, defalarca giyilmiş modu veriyor. Aslında ham keten olduğu için, aslında gerçek kaliteli olduğu için.
Hı hı.
Gerçek olmayan keten zaten kıvrışmaz. Bunu da biliyoruz ama o kadar eğiliyor, büyülüyor ki ben o keten, e, rafı alırken bile bir diyorum ki yok ya çok fazla girmek istemiyorum.
Evet.
Hani satacağımı da bilsem yok diyorum ama bir dursun ya filan diyorum.
Evet. Kadın kısmını konuştuk ama biraz da erkek kısmına değinelim istiyorum. iki bin yirmi beş yılı yaz sezonunda erkeklerde neler göreceğiz?
Erkeklerde de yine aynı ama bu kadar açık renkler değil. Daha mavi, pembe ama soft pembe değil, soft mavi değil.
Hı hı.
Ee, daha mat renkler. Ya, e, nasıl diyeyim size? Mavinin mavisi, açığı değil.
Pembesi, e, yeşili, yine açık renkler, yine açık renklerden gidiyoruz ama çok uçuk renkler değil. Yani bizimkiler beyaza çok yakın. Yani cesaret isteyen güzel, çok açık tonlar. Ama erkeklerde öyle değil. Yine kotlar, yine onlarda e, pantolonlar da çok ince, belden bağcıklı.
Biraz daha koyuya yakın.
Spor ayakkabı zaten olmazsa olmazları biliyorsunuz.
Evet. Peki böyle dönem dönem çıkıyor Hawaii desenli mesela gömlekler ya da farklı desenleri olabiliyor. Keten yine oversize, bunlar da tercih edilecek mi bu yıl içerisinde?
Ya bence çok tercih edilmiyor. Normal hayatta da tercih edilmiyor. Yani bunu tercih edenler zaten hep dolabı öyle. Hep desenli gömlektir fark ettiyseniz. Hep desenli penyedir, hep desenlidir. Onlar vazgeçilmez. Hani rafta yerini her zaman alır. O gömlekler olur ama moda olur mu? Yakınlarda hiç görmedim. Ama o olmazsa da olmazımız. Hep bir yerlerde durur.
Evet.
Desenli, e, yapraklı, çiçekli e, des-, gömlekler, penyeler hep olur.
Evet.
Onun da alıcısı vardır. O bir yerde durur.
İlla ki. <laughs> Şimdi yayınımızın da son dakikalarına giriyoruz. Son cümlelerinizi de almak istiyorum bu noktada. Neler önereceksiniz gelen misafirlerimize?
Ya e, harika bir sezon başladı. İlk önce çok erken başladı. Ben e, yıllarca bu işi yapıyorum ama hiç bu kadar erken başlayanı görmedim.
Evet.
Yani pandemiden çıktığımız o çok düğün olacak modunda bu sene çok güzel düğünler olacak. Buna eminim çünkü çok güzel başladık sezona. Beklemediğimiz hızda başladık. E, sezonun sonunu beklemesinler. Eylül, Ekim, yani o, o aralarda düğün olanlar lütfen sezonun başında. Çünkü e, firmalar şöyle, e, Ağustos'un sonundan sonra ürün getirmezler. Ellerindekini çıkartmaya çalışırlar. O yüzden sezonun başında herkes e, neyse alması gereken onu alsın.
Evet.
Beklemesinler sezonun sonunu.
Geçtiğimiz yıllarda Arap turistleri çok konuşmuştuk. Bu yılda benzer tabloyu görecek miyiz?
Ben e, o hareketi görmedim.
Hı hı.
Yani daha hissetmedik. Ama onların daha gelmesine var diye. Öyle bir sezonu mu var bilmiyorum.
Evet, daha yaz. Evet. Genelde yaz işte yerli ve yabancı turistlerin daha akın ettiği zamanlarda galiba olacak.
<laughs> Evet. Ağustos, Temmuz, Ağustos gibi olacak galiba.
Hı hı.
Şu anda bir hiçbir şey hissetmedik ama <laughs> e, geliyorlar. Yani o sezonları geldiği zaman muhakkak bir hareketlilik sağlanıyor.
Evet, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız ve paylaştığınız kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın saatler sekiz otuzu gösterdiğinde yine karşınızda olacağız. Farklı konu ve konuklarla birlikte gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.